Günaydın. Sabah güne başladın. Umarım erken başladın. 5'te, 6'da. Uyandıktan sonra yapacağın ilk şey her halükarda yatağını toplamak. Yatağını topladıktan sonra su içmek. Bunları yaptıktan sonra güne başlayabilirsin. İki kural bu. Hemen başlayalım. Yatağını topladın. Gece kaybettiğin suyu yerine koydun. İlk iki kural tamam. Benim üçüncü kuralım günü planlamak. Bugün neler yapmam lazım? Genel hatlarıyla yazıyorum. Elbette her şey planladığın gibi olmayacak. Ama bunlar hayatın içinden şeyler. En azından gününü planla. Çünkü planlamamaktan bin kat daha iyi. O yüzden günümü planlayacağım şimdi. Temel noktası da şu, planlarken dikkat ettiğim. Yazdığım şeyleri her gün yapmaya çalışıyorum. Yani bir süreklilik sağlamaya çalışıyorum. Erken kalkmak, bugün, yarın, sonraki gün spora gitmek, diyet yapmak, iyi beslenmek. Bunları biriktirmeye çalışıyorum. Süreklilik sağlamaya çalışıyorum. Çünkü ancak bu şekilde hayatımda belli bir aşamadan sonra etkilerini görebiliyorum. O zaman günü planlamaya geçelim. Şimdi biraz yürüyelim aç karnına. Sonra meyve almam lazım. Onları alacağım, döneceğim kahvaltı için. Sabahki huzur. İşte bu yani. Tam olarak bu. İhtiyacın olan şey bu yani. Evet, şimdi sabah yürüyüşümüzü yaptık. Manav bulamadım. Bayağı gezdim. Ama elma satan bir bakkal buldum. Oradan elma aldım. Gazete aldım. Emekli gibi. Şimdi biraz ona bakacağım. Her neyse, şimdi kahvaltıyı hazırlayacağız. Güzel bir kahvaltı yapacağım. Onu da çekip atarım. Hadi geçelim. Saatim de bozuk. <laughs> Yani böyle bir sabah olması lazım. Yani böyle sabah budur ya yani. Güne böyle başlanır. Bu kadar. Tamam, bizim influencerlar gibi tabaklarımız yok. <laughs> Ama önemli olan bunu yemek. İçeride 5 tane yumurtam var, onu yiyeceğim bu arada. Bu. Bu abi. Mis gibi. Evet. Şimdi sabah rutini tamamlandı. 5.30'da uyandım. Yatağımı topladım. Sabah su içtim bol bol. Çünkü gece su kaybediyoruz. Aç bir şekilde çıktım, kardiyo yaptım. Yağ yaktım. Eve döndüm. Lifli, vitaminli, güzel bir kahvaltı yaptım. Ondan sonra borsayı takip ettim. Kendi ana amacım olan, hayalim olan işle ilgili bir ilerleme kaydettim. Fiziğimle ilgili bir ilerleme kaydettim. Mental sağlığımla ilgili bir ilerleme kaydettim. Şimdi işime gidiyorum. Erken kalktığım için ve işlerimi hallettiğim için hem kendi işime rahat hem de zamanında gideceğim. İşten çıktıktan sonra hem hayallerimle ilgili bir ilerleme kaydetmiş hem de şu an günümde, bugün de işime yarayacak olan parayı da kazanmış olacağım. Para da kazanmış olacağım aynı zamanda. İşten çıktıktan sonra spor salonuna gideceğim. Fiziğimi daha da iyi bir hale, mentalimi daha iyi de bir iyi hale getireceğim. Ondan sonra eve döneceğim. Dışarı çıkacağım. Arkadaşımla bir kahve içeceğim. Öyle planladım. Sosyal olarak da kendimi tatmin etmiş olacağım. Ondan sonra akşam halı saha maçım var. Oraya gideceğim. Yine bir sosyallik. Yine fiziğim için, yine sağlığım için iyi bir şey. Dönüp uyuyacağım. Yani bugünü tamamlayabilirsem ve sen de bu videoyu sonuna kadar izlediysen kendine şunu sor. Ben nasıl bir gün geçirdim? Ben nasıl bir gün yaşadım? Ve Burak nasıl bir gün yaşadı? Eğer ben bugünü bu şekilde tamamlarsam gerçekten gece çok rahat uyuyacağım. Çünkü bakıyorsunuz kendi hayalim için bir şey yapmışım. O gün para kazanmışım. Fiziğimi iyi hale getirmişim. İyi beslenmişim. Daha ne yapabilirim ki? Sosyalleşmişim aynı zamanda. Dışarı çıkıp zaman da geçirmişim. Kendime zaman da ayırmışım. Yani çoğu kişinin yaptığı gibi kendimi sıkıp bunaltmamışım. Çünkü kendimi sıkıp bunaltırsam, sosyalleşmezsem şunu biliyorum. Bu düzeni en fazla bir hafta devam ettirebileceğim. Ondan sonra patlayacak. Olacak bu. Hepimiz yaşadık bunu. Öyle oluyor. O yüzden artık akıllandım. Kendime zaman ayırıyorum. Her gün sosyalleşmeye çalışıyorum ciddi anlamda. Bunun da çok bir zararını görmedim. Aksine sürecin devamlılığı için seni motive eden bir şey oluyor. Her neyse şimdi işe gidelim. İşten sonra görüşürüz spor salonunda diyorum. Hadi bakalım.
Evet. Saat 4.30 anca eve gelebildim. İş olayı bitti. Yoğun bir gündü ama atlattık bir şekilde. Pazartesi kazandığım paraların hepsini salı ve çarşamba geri verdim hemen hemen. Biraz kârdayım ama yani piyasa çok karışık şu an. O yüzden temkinli davranmam lazım. Çok ekrana bakmamaya çalışıyorum. Birkaç tane limit emiri attım. Onun dışında şimdi bir öğün yiyip spora gitmem lazım. İyi böyle temiz bir öğün yemem lazım. Birkaç sebze aldım gelirken. Ondan sonra spora gideceğim. Döneceğim. Arkadaşımla buluşacağım. Sonra halı saha maçım var. Ondan sonra araya bir öğün daha sıkıştırmam lazım. Sonra günü bitiriyorum. Eğer böyle bitirirsem ciddi anlamda verimli bir gün oluyor benim için. Neden? Sabah erken kalkmış oluyorum. Sabah koşusu yapmış oluyorum. Gün boyu temiz beslenmiş oluyorum. Gün boyu şeker tüketmemiş oluyorum. Spor salonunda ağırlık kaldırmış oluyorum. Akşam halı sahada koşmuş oluyorum. Sosyalleşmiş oluyorum. Para kazanmış oluyorum. Hayallerim için ilerlemiş oluyorum. Yani bir günden alabileceğim en fazla verimi almış oluyorum. Yani onun dışında bir şey yapamazsın zaten bu. Artık bundan sonra oraya bir şey eklemek isterseniz bir şeyi çıkarmanız gerekir. Çünkü 24 saat anca buna yetiyor. Bir yandan da YouTube videolarına başladım işte. Günümü kaydediyorum. Bakalım beni disipline ediyor. Şimdi spora gidesim yok. 1 gram spora gidesim yok şu an. Anlatamam yani, o kadar yok. Ama hemen yemek yiyip gitmem lazım. Çünkü artık video çekiyorum ve size spora gideceğimi söyledim. O yüzden salonda görüşmek üzere. Ciao.
Hızlıca bir öğün hazırladım. Yani sebze, havuçla dereotu var. Tavuk pilavım vardı zaten. Yani bir 250 gram tavuk, 150 gram basmati pirinç var burada. Yeter, yüksek ihtimal bu bile yeter yani. Daha gün sonunda bir şey yememe gerek kalmaz.
Evet. Spordan geldim. Şu an gün bitti benim için. Sabah kalkıp yapılacak her şeyi yaptım. Yapmam gereken her işi hallettim. Bu saatten sonra sadece arkadaşımla kahve içeceğim ve halı saha maçına gideceğim. Sosyallik. Başka hiçbir şey kalmadı. Bu kadar. Zaten erken uyandığım için erken yatacağım. Döndüğüm gibi uykum gelecek. Ve günü kocaman bir tikle kapatacağım.
Eğer bu gün sayısını arttırabilirseniz, yani ciddi anlamda söylüyorum, bir haftada bile hayatınız değişir. Bir ayda, 6 ayda acayip değişimler yakalarsınız. Yani 5-6 yıldır hayal edip ilerleyemediğiniz, kat edemediğiniz yolları bu şekilde bir yılda halledersiniz yani. 5-6 yılda halledemediğiniz şeyleri bu şekilde bir yılda halledersiniz. Ama tabii şöyle bir sıkıntısı var. Ben yarından itibaren erken kalkıp disiplinli olacağım dediğiniz zaman olmuyor. Yani bir iki gün oluyor, üçüncü gün patlıyor. Önemli olan orada tekrar denemeye çalışmak. Yani bunun bir deneme süreci de var yani. Ama pes etmezseniz belli bir seviyeye geliyorsunuz. O yüzden tavsiye ederim. Eve geldim işte. Borsaya baktım. Borsa çok çalkantılı bugün yani. Limit emri vardı. Orayı da patlatmış. Bir 50 dolar daha kaybetmişim. Yani olur, sıkıntı yok. Başladığımız yere geldik. %2 kazanmıştık. %2 kaybetmiş olduk. Önemli olan bundan sonraki 2 gün garanti gördüğüm yerlerde işlem almak, haftayı artta bitirmek. Haftalık hedefim %5'ti bu hafta ama biraz zor gözüküyor. En azından 250 dolar falan kazanabilirsem bu hafta benim için yeterli olur diye düşünüyorum. Bundan sonra dışarıda birkaç tane video çekerim. Ondan sonra yatar uyurum yani. Bugün o şekilde bitirmiş olurum. Yarın yine tekrar bir video çekimi yapacağım zaten. O zaman görüşmüş oluruz. Ciao.
İşte takım bu ya. O kalede kim var? Kaleye mi var? O skorboard doğru mu ya? Daha dakika kaç ya?
Evet, saat oldu 12'ye yaklaştı, 11.30 oldu saat. Ben de çok yoruldum. Ama kocaman bir tik attığım bir gün oldu gerçek anlamda. Çok iyi hissediyorum. Hem video işinde edit yapıyorum ve son bu kısmı atıp videoyu da atacağım. Yani bugün gibi yaşamam lazım her günümü. Yani bir şekilde bunu devam ettirmem lazım. Ciddi faydasını görürüm yani. Ciddi anlamda. Midem çok rahat. Çok güzel beslendim. Bugün ne hamur işi tükettim ne şeker tükettim. Hayvan gibi spor yaptım. Halı sahada hayvan gibi koştum.
5 litre su tükettim en az. Kendi işimle ilgili çalıştım, para kazandım. Yani okey, sosyalleştim, dışarı çıktım. Tamam yani daha ne olabilir? Videomu çektim, içerik ürettim. Şimdi atacağım videoyu. Duşa girip yatacağım. Yarın da tekrar 5-5.30 gibi uyanmayı planlıyorum. Hadi bakalım. O yüzden iyi geceler diyorum size. Videoyu şimdi atıyorum. Bay bay.